Velhasıl sudan ibarettir Bursa şehrinin bugün susuzlukla mücadele ettiğine şahitlik ediyoruz. Meclis konuşmamda da ifade etmiştim. Aslında bu tür süreçlerde önceden önlem alınarak çözümler üretilebilirdi. Ve şu anda Çınarcık Barajı'nda su olduğunu biliyoruz. Ancak arıtma tesisinin bitirilmediği için bugün maalesef velhasıl sudan ibaret olan Bursa'nın su kesintileriyle karşı karşıyayız. Bu noktada Büyükşehir Yönetimi'nin çok daha dikkatli davranması gerekirdi. Halbuki önceki yönetim bunu öngörmüş, bununla ilgili kredi bulmuş, süreçleri yönetmiş ve işe başlamışken mevcut yönetimin dövizle olan borçlanmadan dolayı bu işi eleştirmesi maalesef yönetim zafiyetidir. Bypass hattının yapıldığını ifade etmişti. 1 Eylül'de açıldığını ifade etmişti Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı. Ancak onun da işimizi çözmediği ortada.